Şimdi en çok konuşulan konulardan birisi de hocam evlilik yaşı. Hatta hep konuşulmuştur. Hazreti Ayşe'nin yaşının dokuz olduğu konusu çok tartışılmıştır hocam. Ee, evlilik yaşı kaç olmalıdır hocam dinimize göre?
Hazreti Ayşe'nin dokuz değildir yaşı. Kur'an-ı Kerim'de bir defa e, yaşla ilgili, evlilikle ilgili eytam, yetimlerin nikah yaşına erişince diyor, rüşt yaşına erişince onları sınayın. Hesaplarını, kitaplarını güzel yapabiliyorlarsa, evlerini geçindirebilecek durumdalarsa, kendi kar ve zararlarını biliyorlarsa, akit yapabileceklerse demektir bu. Sınayın ve nikah yaşına kadar onları sına, ondan sonra da onlara selahiyet verin diyor.
Hı hı.
Ee, nikah yaşına kadar sınayın demesinden anlıyoruz ki ehliyet yaşıdır nikah yaşı. Evini yönetecek, imza atacak ehliyete gelmeden nikah yaşı olmaz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Hazreti Ayşe ile evliliği konusunda dokuz rivayeti var ama Buhari'de yine Buhari'de ben anne babamın ilk hatırladığım Müslümanlığıdır diyor Hazreti Ayşe'nin.
Hı.
Ve bu yaşına bakıldığı zaman Hazreti Ayşe'nin Medine'ye gelip peygamberle evlendiği yaşının on yedi on sekiz olduğu ortaya çıkıyor.
Hocam belki on dokuzdur biri unutmuşlardır diye ben de bazen onu da düşünüyorum yani.
Yok, unut, unutma yok. Birincisi bu. İkincisi e, şeyde bu e, buluğdan sonrasını yaş olarak sayanlar var o dönemde. Üçüncüsü o dönemde doğrudan nüfus cüzdanı yok, tarih yok, tarihlendirme yok, tarih yok.
Evet.
Fil vakasından önce, fil vakasından sonra Medine'ye kadar böyle. Medine'de de Hazreti Ömer dönemine kadar, yani hilafetinde Hazreti Ömer'in hicretten önce, hicretten sonra diye tarih tutuluyor. Bu rivayetlerin toplamına baktığımızda, Kur'an'a baktığımızda Hazreti Ayşe'nin yaşının ortalama on yedi yaşı olduğunu görüyoruz.
Evet.
Ee, İslam'da evlilik yaşına gelince son dönem Osmanlı uleması e, velisinin izin vermek şartıyla kadında on yedi, erkekte izin de gerekmiyor on sekiz demiştir. Kadının on sekize ermesinde orada da izin gerekmiyor. Kadın on sekiz yaşına geldiğinde aynen dünyanın dünyada ortak olan e, görüş, aklı selimin, vicdanların kabul ettiği görüş aşağı yukarı aynıdır.
Dolayısıyla şu anki hukukta olan e, durum hocam.
on sekiz yaşıdır.
on sekiz.
Evlilik yaşını on sekiz diye belirlememiz gerekir.
Resmi nikah kıyıldıktan sonra hocam dini nikah kıymak gerekir mi hocam?
Resmi nikah kıyıldığında aslında nikah nikahtır. Akit. Nikah akittir. Akitte ne gerekir? Tarafların icap ve kabulü ve bir de mehir konuşulması nikahta gerekiyor.
Evet.
Şahitler gerekiyor. Resmi nikahta bunlar var zaten. Ama resmi nikahta eksik olanlar ne? Allah'ın emri peygamberin kavli demiyor. Devletin bana verdiği yetkiyle diyor. Hangi devlet? Almanya'da da kıyarsan devlet yetki veriyor. Rusya'da da kıyarsan devlet yetki veriyor. Burada bir eksiklik var. Başka? Süt kardeş misiniz, değil misiniz? Dini nikah süt kardeşte nikah kıyılmaz. Resmi nikahta senin süt kardeşi olup olmadığını araştırmıyor. Başka boşanma usullerinde bugünkü hukuken gereken bazı şeyler din, dinde daha farklı gerekiyor. Onlara da bunları da bilmiyorlar. Dolayısıyla dua da yok. O zaman ne yapıyor bizim vatandaşımız? Resmi nikahın yanına bir de dini nikahı, dua olsun, bu eksiklikler giderilsin diye tamamlayıcı bir, hani tıpta tamamlayıcı formül var ya, onun gibi koyuyor.
Evet, evet.
Haklı. Müftülere verildi bu nikah. Fakat iki durum var beni rahatsız eden. Bir, vatandaşımız bunun farkında değil. Hacısı, hocası hala müftüler de kıysın duasıyla beraber Allah'ın emri, peygamberin kavliyle nikah kıysın diye bir e, kendinde bir vazife hissetmiyor. Bu yanlış. Çoğu nikahlara bakıyorsunuz, bu yasalaştığı halde müftüye nikah kıydırılmıyor. Müftülere kıydırılması lazım. Bir başka husus da müftüler de nikah kıyarken duasını yapacak. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kıyacak ki vatandaş e, iki tane nikah için koşturmasın.
Evet hocam. Ya ne güzel bir şey aslında. Allah kelamı geçiyor, dua yapılıyor, güzel e, temennilerde bulunuyor.
E tabii.
Niye kaçırılıyor onu da anlamış değilim hocam.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.